Herkese merhabalar. Ben Şanlıurfa STEM ve Bilim Merkezi'nden Sevdenur Zorlu. Bu eğitim videomuzda Mentimeter kullanımından bahsedeceğiz. Öncelikle Mentimeter nedir ona bir değinmek istiyorum. Mentimeter ile quizler, sunumlar, anketler, yarışmalar, formlar oluşturabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra eğitimde kullanabileceğiniz çok güzel bir ölçme ve değerlendirme aracıdır. Diyelim ki ders öncesi veya sonrasında öğrenciye o konu hakkında bir bilgi vermek istiyorsunuz ya da bir soru sormak istiyorsunuz. Burada arkadaşlar ölçme değerlendirme aracı olarak Mentimeter'ı kullanabiliyorsunuz. Mentimeter eğitimde oldukça interaktif bir kullanıma sahiptir. Dilerseniz hemen başlayalım. Tarayıcımıza mentimeter.com yazıyorsunuz. Daha sonra buradan <clears throat> daha önce giriş yapmadıysanız hemen bir kaydolalım. Biz Google aracılığıyla giriş yapmak istiyoruz. Daha kısa yoldan olması açısından. Burada arkadaşlar mail adresimizle giriş yapıyoruz Google hesabımızla. Şimdi karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Hoş geldiniz diyor. Ne amaçla kullanmak istiyorsunuz Mentimeter'ı? Biz burada eğitim amaçlı diyoruz ve hani eğitimci miyiz, öğretmen miyiz? Hani daha yüksek bir kurumda hani bundan kastları aslında <clears throat> daha bir yüksek öğrenimden bahsediyor. Öğretmen misiniz diyor. Öğretmene tıklıyoruz biz burada ve daha sonra başlıyoruz. Karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Burada biz ücretsiz sürümünü kullanmak istiyoruz. Diğer sürümlerinde kullandığımızda ya da satın aldığımızda tabii ki de Mentimeter'ın farklı özelliklerine erişebiliyoruz. Fakat ücretsiz versiyonunda da birçok şeye erişebiliyoruz. Yani şimdi size hepsini göstereceğim. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar karşımıza böyle bir şey geliyor. Tabii ki kendisi İngilizce olduğu için şöyle sağ tıklayarak Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Buradan daha rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi ilk öncelikle burada henüz bir sunum yok diyor. Biz bir yeni bir sunum diye başlatalım. Yeni sunuma tıklıyoruz. Ayrıca arkadaşlar şimdi size birazdan göstereceğim. Bir yandan da menti.com adresi açık olsun. Çünkü bunların ikisi etkileşimli olarak şimdi çalışacak. Şu gördüğünüz bir sunumdur arkadaşlar. Bu sunumda bakın burada En popüler olan soru tiplerinden bahsediyor. Quiz yarışmalarından bahsediyor ya da daha farklı şeylerden. Burada biz şöyle ne yapabiliriz diye söylüyorum. Quiz yarışması düzenleyebiliriz. Şimdi burada Mentimeter'ın kullanımında şöyle bir şey var. Diyelim ki öğrencilerinize bir yarışma düzenlemek istiyorsunuz. Ya da bir konuyu anlattınız, bu konudan konu sonrasında onların akıllarında ne kadar kalmış diye bir bakmak istiyorsunuz. Ve hani klasik yöntemlerden ziyade işte birini kaldırıp soru sormak yerine bu tarz bir şekilde eğlenceli hale dönüştürebiliyorsunuz. Aynı zamanda öğrencilerin de derse katılımları daha çok artmış oluyor. Tabii bunun için şöyle bir dezavantaj demeyeyim de şöyle bir şey olması gerekiyor. Ya tablet olması gerekiyor ya da cep telefonu olması gerekiyor ki bireyler online bir ortamda katılım sağlayabilsinler. Öyle bir olayımız var. Hemen başlayalım. Bir tane quiz oluşturalım. Sonra da bir kelime bulutu oluşturalım. İlk önce quizimizi tıklıyoruz. Bakın burada şöyle Türkçe'ye çevirelim. Burada arkadaşlar şöyle sorumuzu öncelikle bize ne yazmamız gerektiğini ve seçeneklerde doğru cevaplar oluyor. Dilerseniz resim ekleyebiliyorsunuz. Cevap verme zamanı ayarlayabiliyorsunuz. Bunu kapatıp açabiliyorsunuz. Daha hızlı doğru cevaplayanlar daha fazla puan alır vesaire diye. Müzik arkasına koyabiliyorsunuz. Biz hemen başlayalım. Ben şöyle not defterine vakit kaybetmemek amacıyla bir soru yazmıştım. Onu hemen kopyalıyorum. Şöyle yapalım. Şunları, iklim özellikleri, ekonomi faaliyetleri yazalım şöyle. Daha sonra diğeri neydi? Ortalama yükselti. Ve seçenek sayısını arttırabiliyorsunuz. Ben sorumun A, B, C, D şeklinde olmasını istiyorum. Başka bir seçenek ekleye tıklıyorum. Burada da hemen diğer cevabımı şu şekilde ekliyorum. Şimdi <clears throat> arkadaşlar bu haritadan diyoruz. Tabii ki de bir görsel eklememiz gerekiyor. Dilerseniz görsel ekleyebilirsiniz. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Biz şurada resime tıklıyoruz. Ve burada yükleye tıklıyoruz. Şöyle bir Coğrafya haritası koyuyoruz arkadaşlar. Kaydet diyoruz. Tabii şu an benim ekranıma düşmeyecek bu. Sizler karşınıza quiz geldiği zaman zaten slide'ı gördüğünüz gibi telefonlarda görülecektir. Arkasına müzik ekleyebilirsiniz. Hemen onu da gösterelim. Şöyle bunu ekleyelim. Daha sonra şunu unutmayalım. Sorumuzun doğru yanıtı neyse onu da siz tabii ki belirliyorsunuz. Sorumuzun doğru yanıtını cevapladık. Ve bu şekilde bir quiz hazırladık. Şimdi liderler sıralamasında şu gördüğünüz sekmede liderler sıralamasında kimler cevap verdi, ne kadar hızlı cevap verdi, kim birinci oldu vesaire bunları görebiliyorsunuz. Hemen diğer bir tane daha slide eklemek istiyorum. Bu da ne olsun? Bu da bir kelime bulutu olsun. Bu kelime bulutuna da şöyle bir soru yazmak istiyorum. Telefonda, cep telefonunuzda en çok vakit geçirdiğiniz uygulama diyelim. Şimdi bu kelime bulutunda şöyle bir şey var. Kelime bulutu ne demek? Zaten birazdan quizin cevaplarını göreceksiniz. Ortada böyle büyük bir yanıt oluyor. O yanıt aslında şu, hani bu soruya en çok cevap veren kesim. Hani mesela diyelim ki ne diyebiliriz? İletişim araçlarından işte en çok kullandığınız mesela cep telefonu, işte laptop şeklinde de diyen olabilir. Cep telefonu daha fazla yanıt aldığı için ortada daha büyük bir şekilde bulunacak punto olarak da. Birazdan onu da göstereceğim. Katılımcı başına giriş sayısı, yani bir katılımcı kaç tane cevap verebilir? 3 olarak kalsın. Bunu da bu şekilde ayarlayalım. Şimdi hemen sunumumuzu paylaşacağız. Ve arkadaşlar önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Şimdi şu gördüğünüz kodu paylaşıyorsunuz. Ya da buradan bakın paylaş butonuna tıkladığınızda ya link olarak verebiliyorsunuz. Ya da QR kod olarak verebiliyorsunuz. Ya da oylama kodu olarak veriyorsunuz. Daha sonra bu ankete, bu yarışmaya katılacak kullanıcılar bu kodu alıyorlar. Bakın size az önce şeyden bahsetmiştim. Menti.com'dan. Bu mentimeter.com, bu da menti.com. Buraya da kodu giriyorsunuz ve daha sonra erişebiliyorsunuz artık. <clears throat> Bu sebepten dolayı bunlar etkileşimle çalışıyorlar. Hemen dilerseniz paylaşımımızı başlatalım. Ve şu anda 3 tane kullanıcı girecek şu an bizim bu sorularımızı görmeye, quizlerimizi yapmaya. Bakalım nasıl ilerliyor süreç. Hep birlikte onu görelim. Evet arkadaşlar, quizimiz hazır. Şimdi dilerseniz hemen yarışmamızı başlatalım.
Burada diyor ki başlamak için Enter'a basın ve geri sayıma başlayın diyor. Hemen Enter'a basıyoruz. Daha fazla puan almak için hızlı cevap vermemiz gerekiyor. İlk sorumuz karşınızda. Bu sorumuz için 25 saniye verdik. Bakın arkadaşlar, kullanıcılar sağ tarafta gösteriliyor. Şu an bir kullanıcımız mevcut. İki kullanıcımız oldu. Biri yanlış cevap vermiş, biri doğru cevap vermiş. Hemen diğer soruya geçiyoruz. Diğer sorumuz da bir kelime bulutu sorusuydu. Bakalım bunlara nasıl cevaplar gelecek. Evet. Bakın şu anda iki tane kullanıcımız mevcut. Ve bu kullanıcılarımızdan en fazla, yani en çok cevap verilen, zaten biz 3 tane cevap verme hakkı vermiştik. En çok vakit geçirilen Instagram olarak belirlendi. Bakın daha devam ediyor. 3 katılımcı oldu. Ve daha sonra şu an Twitter önde gördüğünüz üzere. Instagram, WhatsApp, en sonunda bakın YouTube var. Punto'ya göre daha çok neyde vakit geçirdiklerini anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen çıkalım şöyle. Bakın arkadaşlar, liderler sıralamasında TED adında biri bu şekilde 548 puan almış. Eğer bunu daha hızlı cevaplasaydı daha fazla puan alacaktı. Diğer katılımcı ise yanlış cevapladığı için 0 puan almış durumda. Bu şekilde öğrencilerinize çok güzel interaktif bir şekilde sorular yöneltebilirsiniz. Gerçekten sıkılmadan eğlenceli bir şekilde öğrendiklerini bu şekilde sınayabilirsiniz. Kullanıcı isimlerini görebiliyorsunuz aynı şekilde. Mentimeter'ın kullanımı bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Diğer eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.